Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa Suresi 105. ayet. Kur'an'ın birçok yerinde Allaha ve Resulüne uyun deniyor. Bazı ayetlerde de Allaha, Resul'e ve sizden olan ulul emre uyun deniyor. Şimdi Resul'e uyun kelimesini, hatta belki ulul emre uyun kelimesini de insanlar, Müslümanlar onların da hüküm koyucu olduğuna ya da onların ağzından çıkanların da, yani en azından Resul'ün ağzından çıkanların da Allah'ın ayeti olduğunu, Allah'ın ayeti gibi olduğunu, hatta Kur'an anlamak için hadise ihtiyaç olduğunu, hatta bazı Kur'an ayetlerini hadisin neshettiğini söyleyecek kadar ileri giderek işte Resul kendinden bir şey söylemez cümlesini de kendilerine delil olarak görerek Allah'ın emrini, Allah'ın kitabını, Allah'ın insanları var ettiğinden beriki değişmez hükümlerini bilerek ya da bilmeyerek değiştirme yoluna gidiyorlar. Allah'a itaat edin, belli, Allah'a itaat edin. Peki Kur'an'da geçen Allah'a ve Resulüne itaat edin. Bunu nasıl anlamamız gerekiyor? Mesela bunu anlamamızı sağlayacak ayetlerden birisi bu. Nisa 105. ayet. Bunun gibi birçok ayet var. Yani sadece tek tek bu ayetlere bakarak dahi Kur'an'ın bütünlüğüyle bunu örtüştürmek mümkün. Ve hatta bu ayetlerin hepsini bir arada bakarak da bunu pekiştirmek mümkün. Zaten Kur'an ayetleri birbirini destekleyen ayetlerden oluştuğu için yani bir tanesini de almak mümkün, hepsini de almak mümkün aynı konuya ilişkin olarak. Tabi bazı bu söylediklerim bütün hükümler için ya da bütün Allah'ın bize söyledikleri için geçerli değil. Bazı ayetler birkaç yerde geçiyor. Bazı ayetlerde bir mevzuyla ilgili 3 tane done sıralanırken bazı ayetlerde 7 tane done sıralanıyor gibi. Ama nihayetinde Kur'an'ın bütünlüğü içerisinde mevzu anlaşılmış oluyor. Yalnız buradaki mevzumuz Resul'e itaat nedir? Nasıl olmalıdır? Nereden geliyor Resul'e itaat? Hatta ulul emre itaat de bununla bağlantılı. Allaha itaat gibi midir Resul'e itaat? Ya da Resul'ün ağzından kendi kendine çıkan laflara itaat etmemizi mi istiyor Allah? Şimdi onun Allah'ın kitabındaki yönergesi şöyle, buyruğu şöyle, nasıl olması gerektiği şöyle. İnna enzelna ileykel kitabe. Gerçekten sana kitabı indirdik. Bil hakki, hak olarak. Litahküme beynen nasi. İnsanlar arasında hüküm veresin. Bima erakallah. Allah'ın sana gösterdiği şekilde. Ve la tekün lil hainine hasima. Hainlere yardımcı olma. Türkçesini bir seferde okursak, gerçekten sana kitabı hak olarak indirdik. İnsanlar arasında hüküm veresin. Allah'ın sana gösterdiği şekilde. Hainlere yardımcı olma. Şimdi Resul'e itaatten benim anladığım bu. Yani Allah'ın kendisine indirdiğiyle, enzelna'daki nazil etmesiyle, vahyetmesiyle, Allah'ın kendi peygamberimize ayetlerini vahyetmesiyle, peygamberimize nazil olmasıyla ayetlerin kitabı indirdik diyor Allah. Hak olarak. Ne için? İnsanlar arasında hüküm vermek için. İnsanlar arasında hüküm veresin diye. لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ. İnsanlar arasında hüküm veresin diye. Bima erakallah. Allah'ın sana gösterdiği şekilde. Allah'ın sana gösterdiği şekilde insanlar arasında hüküm veresin diye sana kitabı hak olarak nazil ettik. Çok açık değil mi? Çok açık. Peygamberimize, peygamberlerimize, bütün tarih boyu var olan bütün peygamberlerimize Allah insanlar arasında hüküm veresin diye ve versinler diye onlara gösterdiği şekilde, yani kitapta gösterdiği şekilde, vahiyde nazil olduğu şekliyle hüküm versinler diye hak olarak vereceğimizi verdik diyor. Yani peygamberlerimizin yaptıkları ve söyledikleri onlara indirilenin uygulaması ve yorumlamasıdır. Aynı şekilde ulul emr de böyledir. Ulul emr ortadan böyle yazı tura atılarak seçilen bir adam değildir. Cemaatin üstünde hemfikir ettiği, hatta layıklar içerisinde en layığının seçildiği bir liderdir. Ve dolayısıyla onu seçenler ki Kur'an'a bağlı olanlar, o ki Kur'an'a bağlı olanlar arasından seçilenler arasından seçilendir. Dolayısıyla o bir şey söylüyorsa yapılacak. Tabii ki Resul'le kıyaslanamaz ama en nihayetinde, hatta bunu bir adım ileriye götürürsek, bir mümin de kendi dünyasında saf, temiz ve içten gelerek Allah'ın ayetlerine göre hareket eder ve bu hareketlerini Allah'ın kendisine verdiği kitaptaki düşünce yapısına göre, yönlendirmeye göre yapar. Allah'a, yani Resul, ulul emr ve Müslümanlar hep beraber Allah'ın nazil ettiğine, hak olarak nazil ettiğine uyarlar. Bir şey yapacakları zaman bu vahye göre hareket ederler. Çünkü vahyi gönderenin kendilerinden istediği budur. Bunun açık bir şekilde gözüktüğü ayetlerden birisi de Nisa 105. ayettir. Ayeti tekrar hem Arapçasını hem Türkçesini okuyacak olursak, İnna enzelna ileykel kitabe bil hakki litahkume beynen nasi bima erakallah ve la tekun lil hainine hasima.
Gerçekten sana indirdik hak olarak kitabı, İnsanlar arasında hüküm veresin. Allah'ın sana gösterdiği şekilde. Hainlere yardımcı olma. Sadakallahul azim.